Arkadaşlar part 2'deyiz. Bunlar kavga ediyor. Arkadaşlar part 2'ye geldik. Şimdi birazdan sığınağa ineceğiz. Duydunuz. Bakın şuradaki karanlık yere. Orada bir tane şu en köşe var ya, en köşenin bir üstünün altı. Arkadaşlar bunlar ne yaptığını sanıyor? Arkadaşlar bunlar kavga ediyor. Oğlum kızlar bu videoyu kızlar izlemez. Boşuna kavga etmeyin. Lan bu videoyu kızlar izlemez. Kızlar izlemez. Boş verin, kavga etmeyin.
Bana ne oğlum, biz onun için
Evet arkadaşlar burada be.
Kardeş onun için kavga ediyoruz.
Arkadaşlar bunlar kafayı sıyırmış.
En çokunu ben
Videoyu durduruyorum.
Kardeş onun
Arkadaşlar ben bunları ayırdım şimdi.
Onun için kavga etmiyor ki biz.
<laughs> Beni çekme oğlum. Bak hala kavga ediyor. Allah bunlar salak ya. Şu an. Arkadaşlar telefonu bir yere dayamam lazım. Kavga ediyoruz. Arkadaşlar şimdi kavga edeceğiz. Gelin buraya, ben de varım kavgada. Arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar bir daha kavga ediyoruz. Gelin lan buraya. Gel gel gel. Gel lan videoya çık gel. Gel videoya çık. Oh.
Kardeş niye gülüyorsunuz bana?
Arkadaşlar çok.